Sen, seni gözüm ısırıyor.
A'dan Z'ye Öğretici serisinin on altıncı şampiyonu Braum abi.
Yürekli olursan önünde her kapı açılır.
Ve hmm, tank bir destek şampiyonu. Bayağı güçlü. Şöyle. Hmm, hemen hızlıca ürünlere geçelim abi. Oradan anlatacağım size. Braum'la ilgili konuşacak çok şey var aslında. Söyleyeyim. Bayağı güçlü bir şampiyon. Ee, buzul takviye giriyoruz abi. Mükemmel zamanlama. Geleceğin pazarı. Kozmik sezgi. Kemik zırh ve yaşam kaynağı. Yan taraftan bir tane saldırı hızı çok önemli bu arada. Bir tane saldırı gücü, bir tane zırh. Ya da iki tane zırh yapabilirsiniz o alttakilere. Rakibe göre iki tane büyü direnci yaparsınız. Falan filan. Ee, hızlıca itemlara geçelim abi. Denge örtüsü. Ee, Zeke. Şövalyenin adağı, çivili. Randuin'in alameti. Ninja, şey ninja tabii diyorum. Çelik kaplamalı çizme. Bunlar hep değişiyor abi, haberiniz olsun yani. Bambaşka direkt kefaretli build'e gidersiniz, ne bileyim. Bambaşka build'ler var abi. Hani <laughs> şunu alabilirsiniz. Şunu alabilirsiniz. Donmuş yürek. Anatema'nın zincirleri çıkabilirsiniz. Ölü adamın zırhı keza çok güzel giden bir item. Yani doğanın kudreti oldukça iyi. Yani bir sürü eşya var. Mesela ana eşyayı değiştirebilirsiniz. Bu mitik eşyayı. Hani bunun yerine gidip şuradan herhangi birini de alabilirsiniz. Üçü de oluyor yani. Dördü de oluyor. Öyle söyleyeyim. Hepsi oluyor abi. Sadece ben kendi tavsiye ettiğim eşya dizilimi bu abi. Tabi bunlar tamamen değişiyor. Hani öylesine basic bir eşya şeyi var. Ha, geçelim abi Braum'un eşyalarına. Eşyalarına ya, kafam gitti. <laughs> Yeteneklerine. Ee, Braum'un pasifi abi meydan dayağı. Braum'un saldırıları rakip üstünde dört saniye boyunca meydan dayağı yükü biriktiriyor. Üstüne meydan dayağı yükü olan rakipler takım arkadaşlarının saldırılarından ilave yük kazanıyor. Mantık bu. Şöyle. Şuna bir tane vurduk. Benden veya takım arkadaşına şöyle. iki, üç, dört. Ee, şöyle. Pasifin devamında da şey diyor bak. Üstüne dört yük biriken hedefler işte bir yirmi beş ile bir yetmiş beş saniyeliğine sersemliyor ve işte büyü hasarı alıyor. Sonraki işte altı saniye boyunca bu hedefler yük biriktiremiyor. Tabi altıya kadar iniyor. Bir de Braum'un şey ama diyor Braum'un diyor saldırılarından fazladan hasar alıyorlar. Mantık budur. Q yeteneğimiz buz yanı. Bir buz parçası atıyoruz abi kalkandan. Ve rakibi yüzde yetmiş yavaşlatıyor. Bir de bir meydan dayağı yükü biriktiriyor.
Şöyle. Bir yük veriyor ve rakibi yavaşlatıyor. Mantık bu. Bir daha hasar veriyor. W yettim gari. Braum bir takım arkadaşına veya dost minyona doğru atılıyor. Hedef, hedefin yanına vardığında Braum hedefe e, zırh ve büyü direnci veriyor abi. Daha çok zırh veriyor ama haberiniz olsun. Daha zırh ağırlıklı. Braum aynı süre boyunca kendine de e, zırh ve büyü direnci veriyor. Bu arada kendinize verdiğiniz zırh ve büyü direnci daha fazla. Mantık budur. Yani bu yeteneğin de kullanımı şöyle. Şöyle güzel güzel bir yerden atlıyor şöyle. Yettim gari. E yeteneğimiz kapı gibi. Braum'un dört bak Braum abi dört saniyeliğine bir shield açıyor böyle, bir kalkan. Ve e, o taraftan gelen rakip atışlarının önünü kesiyor. Onları ilk çarpan şöyle. İlk çarpan hasar vermiyor komple. Diğerleri de yüzde kırk daha az hasar veriyor. Ee, kalkan açıkken hareket hızı kazanıyoruz bu arada. Şöyle. Hareket hızımız artıyor. yüzde on. Yani gayet güzel. Evet. Ultimizde Freljord karşılaması. Braum kalkanını yere vurup e, yakındaki rakipleri havaya savuran ve onlara büyü hasarı veren bir yarık oluşturuyor. Yeri yarıyoruz böyle. Buzlu bir zemin oluşturuyoruz. İsabet alan ilk hedefi şey, ilk hedef Braum'la arasındaki mesafeye bağlı olarak sıfır nokta üç ile iki saniyeliğine havaya savruluyor. Yani dibindeki adam pek havaya savrulmaz, haberiniz olsun. Ya en uçtaki adam daha fazla havaya savruluyor. Mantık bu. Tabii ilk hedef bu. Diğerleri de sıfır nokta üç saniyeliğine havaya savruluyor. Yani şöyle ki. Bu en uçta mesela. Bir dakika. Bu mesela eğer böyle bir mesafede atarsak herkes sıfır nokta üç saniye havaya savrulur. Hemen indiler. Ama sallıyorum. Şunu şöyle bir ayarlarız abi. Tamam mı? İlk buna çarpar. iki saniyeliğine kalkar bu. Arkadaki de sıfır nokta üç olur. Bak şöyle. Bak bu daha geçiniyor. Şu mesela bir saniyeliğine havaya savrulur. bir buçuk oldu. Diğerleri sıfır nokta üç. Mantık budur. Diğerleri hafif havaya savruluyor. İlki ne kadar uçtan yaptığınıza bağlı olarak iki saniyeye kadar. Ayrıca yarık dört saniye rakip, rakipleri yüzde altmış yavaşlatan bir alan oluşturuyor. Yani şu alanda dört saniye boyunca yavaşlar. Bunu da söyleyelim.
Budur abi. Ee, geçelim şimdi abi Braum'un yeteneklerinin etkileşimi falan, hani nasıl oynamalıyız falan tarzı. E, Braum'da combo gibi, hani kombolar diyelim. W Q'muz var mesela. Şöyle bak. Şöyle. Ama şöyle hop. Bam. Bunun hitbox'ı büyüktür bu arada, haberiniz olsun. Yani şöyle bir hitbox var. Aradan da geçirebilirsiniz tabii ama gol atmak pek mümkün. Ya çok zor. Şöyle falan yapmanız lazım özellikle gol atabilmek için. Yoksa hafif bak şöyle hafif şu tarafa kaydırsanız tutuyor. Tutmadı. Mesela şöyle. Tutar mesela normalde bu. Bunu öyle atmanız lazım. Alışmanız lazım buna. Hani gol atma ihtimaliniz var ama düşük. Yani bak şöyle gidiyor. Tutuyor ama. Mesela buradan gol atamazsın. Mümkün değil. Anca şöyle atarsın golü. O da çok zor yani bak. Hop. Böyle bir mesafede yüzde yüz tutuyor. Rakip anca böyle çok ayrı olacak falan filan yani. W Q dedik. W E var. Klasik hareket hızımız geliyor. E W var. Bunun aynısı. Sadece daha hani rakibe yaklaşmanızı sağlıyor bu. E W. Hmm. Q flash. Şöyle çarpmıyor. Çarpmıyor ama çarpıyor. Ya da tam tersi var mesela. Q diğer tarafa flash. Şöyle bak. Çarpacağı şekilde ama pozisyonunuzu değiştiriyorsunuz mesela şöyle. Şöyle attınız bak. Şöyle attım. Bam. Mantık budur abi. W flash zaten var. T şuradan. Menziline gireceğinden emin olun mesela. Shift W yaptınız. Flash mesafesini mehvet. Flash W. Flash Q oldu mu? W flash. W flash. W flash. Şöyle bir animasyon alıyor. E flash var. Şöyle. Bak şimdi. E flash. Ya E zaten normal flash atmakla aynı tamamen. Ama W flash E yapıyorsunuz. Yani şöyle ki W flash E, bak. <laughs> Animasyona geç girdi. Güzel. W flash E. Ama animasyona geç giriyorsun. Aferin. W flash E abi hemen gösterelim. Hop bam.
W flash E. Bu kadar. Ha oldu. Bu kadar ya. W flash E. Menzile girmeden atarsanız böyle bug'lar oluyor abi. Benim yaptığım mallığı yapmayın siz. W flash E. Ha. Sonrasında zaten Q atarsınız. Şöyle W flash E Q. Ee, ulti flash. Klasik. En bilinen, en ölümcül kombolardan. Ulti flash. Ama şöyle flash ulti pardon. Kafam gitti. Flash ulti. Ulti flash da olmuyor çünkü. Ulti flash da olmadığı için W ulti yapabiliyorsunuz. Şöyle. Yani W'ye yaklaşabileceğiniz yere flash atıyorsunuz. Bu onun bug'ı, haberiniz olsun. Normalde flash'la ulti kullanılmıyor bak. Şey ulti ile flash. Ulti atarsanız flash devre dışı bak. Ulti flash devre dışı. Ulti flash yok. Flash ulti. Bak flash ulti var ama ulti flash nasıl atabiliyoruz? W flash ulti yapıyoruz. Şöyle ama olmadı. W flash ulti. Bam. Fast combo. Mantıklıdır. Rakip hiç beklemiyor. Şurada mesela minion var. W flash ulti. Evet abi. Başka ne var? Bu kadar yani. Ee, Braum'un oynanışına geçelim hemen hızlıca. Braum'un oynanışında ne var abi? Genelde e, frontline oynuyoruz. Zaten Braum'un olayı frontline abi. Şampiyon. Ön hat şampiyonu. Öyle söyleyeyim. Ön cephede savaşır böyle. Dolayısıyla takımı tanklarsınız. Zaten yeteneklerinden de belli ediyor. Shield falan veriyorsunuz. Kendinize de bu arada alt, tuş, alt tuşuna basılı tutup sadece kendinize de shield verebiliyorsunuz. Öyle bir olay var. üç yüz elli altıdan bam. Bam, bam, bam. Bu da böyle bir şampiyon abi. Ama genelde işte önde duruyoruz böyle. Hani rakip mesela buradan saldırırken direkt E'mizi açıp takım arkadaşımızın önüne şöyle W, E, Q yapıyoruz. Böyle böyle trade'e giriyoruz. Saldırı hızını almamız sebebimiz yükleri hızlı biriktirebilmek. Mantık budur abi. Braum'da zor bir şey yok. Q'ları genelde yani her destekte olduğu gibi çalıdan gir çık yapıp böyle Q'leri atıp üstünde koşabilirsiniz rakibin.
İşte takım arkadaşınızla rakip savaşırken şöyle W atıp üstüne üstüne koşup önce düz vuruş atıp sonra Q atarsınız. Q mesela bekletmek de önemlidir bu arada Braum'da. Rakibin üstüne geldiniz. Vurdunuz. Vurdunuz. Rakip Q bekliyor. Vurdunuz. Rakip flash attığı zaman böyle Q vurdunuz. Bu kadar. Ee, Roam'larda da abi. Kulenin altından gel- geliyoruz genelde Roam'lara. Çünkü şurada savaş dönüyor mesela. Bir anda takım arkadaşınızın arkasında beliriyoruz. Mesela şöyle. Şurada savaş var. Buranın Roam alanı olduğunu düşünün. Yani mesela mid olduğunu düşünün. Şuradan geldiniz. Bam. Şöyle açtınız. Direkt trade'i kazandırdınız. Mantık budur abi. T F'lerde de abi savaş sisini çok iyi kullanmamız lazım. Mesela savaş sisi nedir? Şuralarda vardır mesela. Şuralarda hep vardır. Görüşsüz alanda vardır. Beklediniz mesela rakip şuradan ejdere gelecek. Bir anda şöyle çıkıp bütün alanı şey yapabiliyorsunuz. Ya da mesela ejderin arkasındasınız abi. Şöyle anında şöyle girdiniz. Direkt ejderin içindeki herkesi zıplatıyorsunuz. Ya da mesela şöyle girdiniz, sonra şunu yaptınız abi. Rakip zaten sizin kalkanın şöyle bir olayı var abi. İnce bir detay, herkes bilmeyebilir bunu. Sallıyorum. Rakip bir düz vuruş yaptı, tamam mı? Şöyle. Diyelim bu şampiyon sizin dostunuza düz vuruş attı şuna. Ya da mesela aynen düz vuruş attı. Siz W E yaptığınız zaman abi düz vuruş ona değil size geliyor. Önüne geçmiş oluyorsunuz ya. Veigar ultisini de alabiliyorsunuz üstünüze. Yani mantık bu. Düz vuruşu bile iptal ettiği için abi. Şurada smite atıyor ya hani ejdere. Direkt ejderin önüne E açtığınız zaman smite'ı size atabiliyor rakip jungle. Aklınızda bulunsun. Bunu Baron'da falan da yapabilirsiniz tabi. Ha, Braum bu arada yüksek hasarıyla biliniyor. Haberiniz olsun. Çok fazla vuran bir tank. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu videonun da burada sonuna geldik. Herkese iyi eğlenceler, iyi oyunlar. Şöyle kapanışımızı yapalım.